Kapalı Maraş'a geldik. Çıkar çıkmaz benzin alıyoruz. Uçaktan indik. Pasaport sırası bekliyoruz. Çok kalabalık. Kıbrıs ve Top Set Otel resmen huzur ya. Evet, Kaya Palazzo. Yani Merit resmen kasinoların Ankamall'ü diyebiliriz Merit için. Oha ya, bu ne? Kıbrıs'a geliş gibi gidiş de çok kolay. Şahane bir otel. Hemen odamızı göstereceğim size. Bundan Ertan büfe sonrasında Kratos Premium'a tekrar geldik. Var Kıbrıs'taki prizler üçlü. Evet, Kaya Palazzo'ya geldik. Yüzlük iki yüz elli dokuz. Efe Tekinbik beş yüz kırk beş. Hellimli kol böreği, içi dolu kurabiye söyledik, çok meşhurmuş. Kıbrıs tatlısı. Şu anda Şubat'ın ilk günleri olmasına rağmen hava çok güzel. Kaya Palazzo'da bir anda çiğ köfte ikramı başladı.